Derneklerle yolculuğumuz devam etsin. Otizm Farkındalık Onur Ödülü Türkiye Otizm Meclisi'ne gidiyor. Türkiye Otizm Meclisi sahneye alalım.
Herkes hoş geldi. Burada bulunmaktaki sebebim 145 STK kuruluşu, 4 tane vakıf, 7 tane federasyon adına yönetim kurulunda görevlendirildim. Hepinize saygılar sunuyorum. Otizm farkındalığında bu gecede ben de burada sizlerin arasında olmaktan mutluluk duydum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.